İki Kafadar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle nasıl böyle deri setimizi renkle boyarız onu göstereceğim arkadaşlar. 0.14.0'da olur sadece. 0.14.0 artı 1, 2, 3, 4, 5. Yeni indirdiğim için Steve yok Alex. Şimdi arkadaşlar bize gerekli olanlar deri setimizi bir alalım. İkinci olarak boya alalım. Kırmızı, turuncu. Tamam. Bu renklerde boya alalım. Bir tane de şu ismini şu işte de bunu bir koyalım. Sonra suyumuzu arkadaşlar içine koyuyoruz. Hatta 3 renk yeter ya. Şunu al bir sürü. Suyu koyduk. Sonra yeşil boyayı üstüne basıyoruz. Turuncu boyayı üstüne basıyoruz. Kırmızı boyayı üstüne basıyoruz. Hatta tüm renklerde yapayım. Yani işte yapabildiğim kadar. Mesela sarı yapalım. Mavi yapalım. Doğru boyamı bilmiyorum ama deneyeyim. Tamam, siyah. Güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar alıyoruz. Mesela ben şu an şey aldım. Kaskı. Bandırdım. Bakın yeşil. Şöyle hatta sizin için. Evet. Şöyle yeşil, turuncu. Turuncu pek farklı bir şey yapmadı. Kırmızı, sarı koyayım.
Bakayım tekrar değiştirebiliyor muyuz rengi? Evet, değiştirebiliyoruz. Çok güzel. Siyah. Başka renklerde de yapalım. Şöyle. Ne renk yapalım? Gri yapalım. Lacivert yapalım. Koyu yeşil. Renk koymadım. Lacivert görüyorsunuz, pek fazla hiçbir şey etmedi. Gördüğünüz gibi. Neyse yapalım. Şunu da bir şey alarak. Evet arkadaşlar, böyle boyayabilirsiniz. Yani bence hoş. Hatta giyeyim şöyle. Bir renkte giyeyim hatta nasıl. Yani ama size yani şunu da söyleyeyim. Yani güzel oldu bence de. Biraz şu altlar karışık oldu da. Bence güzel arkadaşlar. Diamond setlerde falan olmuyor ama bir şu tahta kılıçlarda falan bir deneyeyim. Üstüne bastığınız zaman bir şey olmuyor. Her neyse göstereyim arkadaşlar. Diamond yani şunlarda bu setlerde olmuyor diye biliyorum, aynen. Olmuyor. Evet arkadaşlar, bence kullanışlı, idare eder. Minecraft bilinmeyen videoları, yani bilinmeyenler derken yani bu tip video gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik yani. Böyle boyayabilirsiniz. Bence güzel, her renkte yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani idare eder ama temizlemek için de arkadaşlar şöyle göstereyim, onu da sıkıntı yapmayalım. Temizleyelim.
Şöyle temizleniyor herhalde. Aynen, bakın. Suya vurduğumuz zaman eski haline geliyor. Onu da belirtmiş olalım ve videomuzun sonuna gelelim. Bu arada fark ettiyseniz zaten videomun başında intro yaptık arkadaşlar. Tabi iki tane aynı Catchers'ta da bu introyu kullanmıştım ama sadece bu intro yok. Başka bir tane daha intro var. Onu da kullanacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.